Merhaba hanımlar, Spontane İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Ayrıntılara geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. İlk olarak paketimizin içinden neler çıkacak onlara bakalım. Bir adet un karışımı var. Bir adet sos karışımı. Bir paketin içerisinde de üzerinin böğürtlen sosu var. İlk olarak bir kasenin içerisine yumurtanın beyazıyla sarısını ayırıyoruz. Beyaz olanı mikser yardımıyla köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Yaklaşık üç ile dört dakika arasında. Çırpma işlemimiz bittikten sonra yumurtanın sarısını aktarıyoruz. Bir spatula yardımıyla homojen bir karışım olana kadar karıştırıyoruz. Sıra geldi un karışımının hepsini kasenin içine aktarmaya. Karışımı döktükten sonra yine aynı spatula yardımıyla çok sert olmayacak şekilde yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Borcamımızı margarinle yağladıktan sonra hazırladığımız karışımı üzerine döküyoruz. Önceden ısıttığımız yüz altmış derece fırında, e, yaklaşık olarak yirmi ile yirmi beş dakika arasında pişiriyoruz. Kekimiz hazır. Sıra geldi sütlü sosunu hazırlamaya. Bir kasenin içerisine üç su bardağı süt ekliyoruz. Bir paket krema. Eklediğimiz bu iki malzemeyi güzelce çırpalım. Sıra geldi süt karışımını eklemeye. Paketin hepsini üzerine ekliyoruz. Bütün malzemeler karışana kadar çırpıyoruz. Biz bu karışımı hazırlayana kadar kekimiz de soğumuş oldu. Kekimizi altı parçaya bölüyoruz. Hazırladığımız süt sosumuzun hepsini kekimizin üzerine döküyoruz. Kekimiz bütün sosunu çektikten sonra üzerine paketin içinden çıkan böğürtlen sosumuzu ekliyoruz.
Buzdolabında iki saat beklettikten sonra servis için hazır. Şimdiden hepinize afiyet olsun hanımlar. Bir sonraki tarif videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.